Ee Rıza? Bir şey söylemeyecek misin?
Ben sen konuşursun diye bekliyorum.
Önce sen bir içindekileri dök, söyleyeceklerini söyle, sonra ben de konuşurum.
Ya konuşurum, konuşmam diye bir şey yoktu. Sen bu kadar sofra kurmuşsun, bu kadar hazırlık yapmışsın, söyleyeceklerini de hazırlamışsındır diye bekliyorum.
Ne münasebet canım. Sofrayı ben hazırlamadım ki. Sen de mi hazırlamadın?
Yok. Vallahi ben yapmadım.
Pişman da değilsin Rıza.
Belli ki sen de değilsin.
E biz bu noktaya nasıl geldik o zaman Rıza?
Zübeyir.
Zübeyir. Zübeyir.
Şimdi Başak, biz seninle geçen gün konuştuk ya evlilikle ilgili.
Evet.
Heh, sonra sen bana kızdın yani.
Yok, ona kızmak denemez.
Yok kızdın.
Yok, kızmadım.
Ya, neyse Başak, şimdi konu bu değil. Ee, ya bak benim de kendime göre haklı gerekçelerim var. Yani anlatsam sen de bana hak verirsin gerçekten.
Anlat.
Heh, şimdi şöyle. Ben daha önce bir ilişkimde kıza daha böyle üçüncü ayda bir de böyle bayağı romantik falan, diz çökmeli falan filan bir evlilik teklifi ettim.
Hele hele.
Heh, işte tabii çok erken olduğu için kız da korktu, kaçtı. Yani o yüzden ben de böyle bir akıllandım.
Sen akıllanmamışsın, senin zekanda gerileme olmuş. Ayrıca o tırsak hatunun ceremesini niye ben çekiyorum? Acaba bana bunun cevabını verebilir misin?
Hayat, hayatım sakin.
Ha? Niye sakin olacağım ben? Ben niye sakin olayım? Ben asıl ben sakin olmamalıyım ya. Sen beni ne zannediyorsun ya? Ne zannediyorsun? Eğlenceli bir kız olabilirim ama eğlenceli bir kız asla değilim. Benimle evlenmeyeceksen beni niye oyaladın bugüne kadar? Madem senin böyle bir şey niyetin yoktu, niye böyle?
Ee, daha ne kadar bekleyeceğim sürprizi?
Ben senin yanına sözde karmamı düzeltmeye gelmiştim.
Evet. Karmanı düzeltecektik. Ve sen Tolga ile tekrar evlenecektin. Ama sanırım Tolga'yı tamamen kaybettin. Yani karmanı düzeltemedik.
Hayır. Düzeldi.
Nasıl yani? Sen şimdi Tol...
Hayır. Benim karmam o köy yolunda araba çamura saplandığında düzeldi. Seninle balık tutarken, seninle tavuk kovalarken, seninle ateş böceklerini seyrederken düzeldi.
Simay, aşkım sana çok güzel bir sürprizim var.
Aa, ay neymiş o?
Ya bir sakin olur musun Allah aşkına ya? Dilin damağın kurudu bana bağırmaktan. Şunu bir iç. İç şunu. İç şunu bir sakinleş. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Sen uyuduğumu düşünüp başımda usul usul şiir okuyorsun ya.
Bülent bana evlenme teklif etti. Ne oldu? Benim Bülent bana evlenme teklif etti.
Allah! Allah! Aşkım dur, dur. Canım.
Ay. Ay ne oluyor?
Oo, balım, balım. Canım benim.
Beni affetti mi Necip'im?
Asıl sen beni affet. Ben bilmiyordum ki senin hamile olduğunu.
Aa! Ay kızım niye daha önce söylemedin bana?
Oh, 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 oh.
Bir saniye.
Ah, dur, dur, dur. Şimdi nefes al, nefes ver. Nefes. Yok, o sonraydı. Gel otur, gel. Gel. Sen dinlen. Dinlen sen. Rahatına bak. Çay içer misin? Kim içecek bu çayı? Sen iç. Ben içeyim bari. Aa, sıcakmış ya bu. Neyse otur sen otur ya da ben mi oturayım? Bir çay yok. Aa. <laughs>
Hayatım çok tebrik ederim seni.
Darısı başına peluşum, darısı başına.
Ya o kadar harika, o kadar ince düşünülmüş bir teklif ki vallahi ben bile kıskandım.
Ya baksana düşün, sen burada yoktun, şöyle oldu. Ben şimdi böyle kavga ediyoruz falan, böyle evlendin evlenmedin evlendin yok sen istemiyorsun falan diye böyle. Dedi ki al şunu iç dedi, bardak böyle verdi. Ben dedim ki içeyim içeyim tamam içeyim ve gideyim falan böyle diktim. Dikmemle birlikte boğazıma bir şey böyle takılır gibi oldu. Bir baktım yüzük.
Ay bardağın içine koymuş.
Ay ben onu gördüm. Ay ben gördüm.
Bülent.
He.
Yüzük benimdi. Ama sen şimdilik sus istersen kardeşim.
Hakan.
Hı.
Oğlum sen ne yaptın lan? İnsan bir uyarır ya onu alırken oradan.
Ama ben üçünüze söylemedim demedim mi? Biz bu gece üçümüz buradan mutlu ayrılacağız diye dedim mi demedim mi? Hadi sıra sende.
Ay Hakan'ın da bana bir sürprizi varmış.
<laughs>
Ben de tam konuşuyordum.
Hadi git konuş. Git söyle erteleme. Koş koş koş. Gidiyorum. Git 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 git. Git. Konuşsun tabii aşkım. Hakan bakar mısın?
Ay Hakan gördün mü ya?
Çok güzel.
Bakar mısın? Çok güzel.
Niye çıktık şimdi buraya?
İçeride herkes çok mutlu görünüyordu. Rol çalmak istemedim.
O zaman sen de mutlu bir şey söyleyeceksin.
Yani mutlu olacak biri var. Sinan, ben bu akşam dedemin altı aydan daha az ömrü kaldığını öğrendim. Yani herhalde mutlu olacak.
Rüzgar, bu kadar ciddi mi durum? Niye bana daha önce söylemedin?
Yani ben bugünleri daha da kötü geçirsin istemiyorum. O yüzden senden bir şey isteyecektim ama inan benim iradem dışında gelişen bir olay. Yani belki biraz saçma bulabilirsin, sana çocukça gelebilir ve ayrıca kabul etmek zorunda değilsin.
Rüzgar. Lütfen söyler misin?
Dedem bu son günlerinde daha da mutsuz olmasın diye. Yani tamamen bir oyun.
Evet.
Sinan, benimle evliymişiz gibi bir oyun oynar mısın?
Bu muydu yani?
Sinan, o kadar rahatladım ki sana anlatamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.